Merhaba, ben Doktor Pınar Cömert, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu şakak dolgusu. Şakaklar yüzün üst kısmında, alnın kenarında bulunan, kaş uçlarını yana doğru çeken, yüzün harmonisini sağlayan ufak çukurcuklar. Zamanla, yaşla birlikte buradaki kemik destek yapıda bir miktar çökme oluyor. Yağ pedlerinde bir miktar azalma oluyor ve üzerindeki deri desteği de azaldığında buradaki çukur görüntü biraz daha fazlalaşıyor. Çukur görüntünün artması bizim yüzümüze sağlıksız bir ifade veriyor ve bakışlarımızın çekiciliğini azaltıyor. Göz kenarını aşağıya doğru indiriyor. Göz, yani kaşın kenarını aşağıya doğru çekiyor. Böyle daha sağlıksız, yorgun bir görüntüye neden oluyor. Çoğunlukla biz şakaklarımızın çok farkında olmuyoruz. Genelde elmacıklarımızın inik olması, işte kaşlarımızın inik olması dikkatimizi çekiyor. Oysa buradaki ana problem şakaklardaki çökmeler. Biz ne yapıyoruz şakaklardaki bu çökmelere? Hyaluronik asit dolgularla buraya destek veriyoruz. Bu destekle neyi sağlıyoruz esasında? Şakağa yapılan hyaluronik asit dolgular kaşı kaldırıyor, yana doğru çekiyor. Göz lateral kısmı, göz köşesini yukarıya doğru çekiyor ve daha çekik, hafif çekici gözlere neden oluyor. Elmacık, şişik elmacık görüntüsünü yok ediyor. Daha lift, yukarıya doğru kalkmış bir elmacık görüntüsü veriyor. Elmacığı çektiği için doğal olarak alt yüzü de yukarıya doğru kaldırıyor. Yüzde esasında yapılan dolgu uygulamalarında normallik veren, yani doğallık veren bölgelerden biri şakak. İşlem yaklaşık 10-15 dakikalık bir işlem. Daha öncesinde lokal anestezi kremle uyuşturuluyor. İğne veya kanülle uygulama yapıyoruz. Hyaluronik asit dolgu yavaş yavaş bu çukurluğu doldurmak için veriliyor. Matematiksel olarak eğer alt yüzün kalkması, yanağın çekilmesi, yukarıya doğru kalkması, kaşın lift olmasını istiyor isek her bir şakağa en az yarım ml dolgu vermek gerekiyor. İşlem ağrısız bir işlem. İşlemden sonra kişi sosyal hayatına devam edebiliyor. Şakaklara yapılan dolgu uygulamalarından sonra daha sağlıklı bir görüntü elde ederiz. Bakışlarınızın çekiciliği ve derinliği artar. Kaş kenarınız kalkar, göz kenarındaki kırışıklıkları bir miktar açar ve hatta alt yüzünüzü yukarıya doğru kaldırır. Buraya yapılan dolgu uygulamaları yüze yapılan her türlü dolgu uygulamasını normalize eder. Yani doğal bir görünüş istiyor iseniz şakaklara bir miktar dolgu yapılmasını öneririz. Eğer sizin de böyle bir sıkıntınız var ise bu medikal estetik işlemleri yapan doktorlara başvurmanızı öneririz. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.